Ee, sizlerin de bildiği gibi çok uzatmayacağım lafı. Ee, Alışan Lojistik bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş bir firma. Ee, biz bu sene otuzuncu yılımızı kutluyoruz. otuzuncu yılın da aslında ilk aktivitesi olarak filomuzu otuz araçla büyütüyoruz.
No, çok güzel.
Ee, iki bin on beş yılı zor bir sene. Ee, fakat bizim inancımız tam, lojistik sektörüne inancımız tam. Ee, biz uluslararası nakliye, yurt içi e, dağıtım, depolama, likit ve enerji ve katma değerli hizmetlerde büyümeye devam edeceğiz. Bu sene için oldukça keskin hedeflerimiz var. Bunu da yaparken tabii ki inanılır, güvenilir çözüm ortaklarıyla beraber ilerliyoruz ki Tırsan'da e, Türk sermayeli bir firma olarak bizim yıllardır e, çözüm ortağımız olarak çalıştığımız, çok inandığımız, sonuna kadar e, güvendiğimiz partnerlerimizden bir tanesi. E, dolayısıyla bu süreçte e, beraber yola devam etme kararı aldık. otuz arabayı aldık. Bu inşallah bir başlangıç olacak. Bu senenin ilerleyen dönemlerinde yeni projelerle filomuzu daha da büyüterek yolumuza devam edeceğiz. Ee, biz bugüne kadar insana ve çevreye saygı çerçevesinde yüksek standartlı ekipmanlarla, depolarla hizmet ürettik. Çünkü e, yaşadığımız çevreye e, bu şekilde de bir borcumuz var. Bunun da bir uzantısı olarak X L normlarına uygun araçlarla filomuzu genişlettik ki eminim daha çok bilgiyi sizler vereceksinizdir konuyla ilgili. E, dolayısıyla inandığımız yolda yürümeye, büyümeye devam edeceğiz. E, tüm Tırsan ekibine de desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bugün burada öncelikle hem Alışan Grup yetkililerine hem de tüm basın mensubu arkadaşlara hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün lojistik sektörünün önde gelen firmalarından Alışan Gruba, grupla olan işbirliğimiz sonucu olan bugünkü teslimat törenini organize ettik. Tırsan yaklaşık otuz yedi yıllık bir firma, sizlerin de bildiği gibi ve otuz yedi yıldır da pazarın lideri durumunda. Bunu da sağlamasındaki en önemli nedenlerden bir tanesi de müşterisiyle olan uzun soluklu işbirliği ve iş ortaklığı yaklaşımıdır. Ve biz eminiz ki geçmişte olduğu gibi gelecekte de Alışan firmasıyla bu ilişki daha da güçlendirilerek devam edecektir. Bugün biraz sonra teslimatını gerçekleştireceğimiz otuz tane aracımızın, yarı römorkumuzun başta kataforez teknolojisiyle üretilmiş on yıl paslanmazlık garantisine sahip son teknoloji ürünlerimiz. Ayrıca Kod Excel, Damla Hanım'ın da söylediği gibi yük emniyet sertifikasına sahip olan ürünler. Biraz sonra başında da göreceğiz, inceleme imkanına sahip olacağız. Biz bu araçları Alışan Gruba Teslimatını yapıyor olduğumuzdan dolayı gerçekten çok mutluyuz ve hayırlı olmasını diliyoruz. Bu araçların kendilerine bol kazançlar getirmesini diliyoruz. Benim de söyleyeceklerim bu kadar.
E, iki bin on bir yılında başladığımız modernizasyon yatırımlarına hızla iki bin on üç yılına geldiğimizde toplam yirmi sekiz milyon euro civarında bir yatırımı sadece bu Adapazarı kampüse gerçekleştirdik. En son beraber açılışını yaptığımız kataforez tesisiyle beraber low bed kapasite arttırım yatırımları ile birlikte aslında iki bin on üç sonu iki bin on dört başı itibariyle bugünkü kapasitemize geldik. Ama size daha önce de açıkladığımız üzere e, Damla Hanımların da izah ettiği gibi biz çözüm ortağıyız. Biz e, yurt içi ve uluslararası nakliyecinin özellikle e, çözüm anlamında ihtiyacı olan ürünleri en geniş ürün gamıyla Avrupa'da sunan firmayız. iki bin on sekiz hedefimiz de yirmi bin treyler üretebilir hale gelmek. Bunun için de e, yatırımlarımız aşamalı olarak devam ediyor. E, bugün tek vardiyada öğlen yemekte de arkadaşlarla konuşuyorduk. Sezonsal olarak değişmekle birlikte e, halihazırda on dakikada bir treyler bu kampüsten çıkıyor. Ama biz sezonsal olarak yedi dakikada bir treyler yaptığımızda e, yıl içerisinde meydana geliyor. Dolayısıyla bizim aynı kampüsteki sekiz fabrikamız ki bunlar tekrar edeyim hızlıca. E, frigo fabrikamız, e, kargo box fabrikamız, alüminyum garment yani talson diye tabir ettiğimiz paslanmaz tanker, alüminyum tanker, low bed fabrikamız, standart araç fabrikamız, konteyner fabrikamız, konteyner şasi imal eden fabrikamız ve damper araçları imal eden fabrika olmak üzere aynı kampüste sekiz fabrikayla burada üretim yapıyoruz. Bunların toplam çıktısından kısaca ben size bilgi verdim. Dolayısıyla iki bin on sekiz iki bin yirmi perspektifinde Avrupa'da kalıcı olarak üçüncü büyük firma olma hedefi doğrultusunda ve her zaman yurt içi ve uluslararası nakliyecinin yanında doğru ürünlerle yer alma konusunda istikrarlı bir şekilde gelişimimizi sürdüreceğiz. Onun dışında öncesinde sonrasında sorunuz olursa kampüsle ilgili, üretim fasiliteleriyle ilgili ben cevaplayabilirim size.
Nasıl?
Evet, böyle, böyle bize doğru.
Bize doğru, ortaya. Şimdi daha.
Evet.
Can Bey geldi.
Bir de böyle bakabilir miyiz?
Can Bey gelir mi? Can Bey nerede? Can Bey siz de bir gelseniz. Teşekkür ederim.
Ayhan Bey.
Yani saçı düzgün olan pozları kullanırım çok.